Peki acaba Erkan Kabapelit'in var mı bir favorisi Avrupa Şampiyonası'nda diye diyelim. Piyasaya konuşuruz. Var mı favoriniz? Benim açıkçası Fransa, Hollanda dünkü mücadelesinden sonra çok iyi bir futbol ortaya koyduğunu gördük. Heyecanlandırdı. Çok genç ve iyi bir ekip var. İtalya ve tabii ki gördüğümüz kadarıyla da Almanya zaten her turnuvada biliyorsunuz panzerler favorisidir. Var mı sizin beklentinizde?
İyi haftalar herkese Murat Bey. Evet, benim de gönlümde tabii ki bir şey var, şampiyon var. O tabii ki hani biz bundan sonrasını toplayabilirsek Türkiye. Ama onun dışında söylediğiniz gibi dünkü maç gerçekten 3 gün sonra izlediğimiz herhalde en iyi mücadele oldu.
Değil mi? Futbola doyduk vallahi.
Kesinlikle bence 3 gündür birazcık hani hem o kalp krizi olayı olsun hem Türkiye'nin almış olduğu mağlubiyet olsun biraz can sıkmıştı ama dün biraz gerçekten futbola doyduk.
Evet.
Doğru.
Evet, Eriksen'in hayata dönmesi ve aynı zamanda işte yaşadığımız mutluluk her şeye bedel. Hani bakıldığı zaman o anda değil mi? Kupa da anlamını yitirdi. Bütün başarılar da vesaire futbolda. Ama Allah'tan daha talihsiz olay daha kötü bir sonuçla sonuçlanmadı ve futbol severler de bir şekilde turnuvada kalmaya devam etti diyelim. Tüm futbolculara da başarılar, sağlıklı günler.
Evet.
Şimdi tabii futbolu bu kadar çok konuştuktan sonra sabah sabah ben böyle hala Hollanda maçının etkisinde olduğum için böyle herkesle konuşuyorum. Editörüm Yarkın'la da konuşuyorum. Hollanda'yı <laughs> izledim mi, izledim mi diye. Kimse izlemeyince kendim de anlatamadım diye sizi ortak etmeye çalıştım. Çok teşekkür ederiz ortak olduğunuz için. Şimdi gözler tabii ki Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası kararında. Az önce Mehmet Bilal Bircan'la birlikte FED'i konuştuk. Birazdan konuşuruz sizin de Erkan Bey ama ne dersiniz? Merkezden bir beklentiniz var mı bizim merkezden?
Bizim şirket görüşümüz olarak da bu ayda bir pas geçme durumu söz konusu olabilir. Biz de bir değişiklik beklemiyoruz Murat Bey. Tabii ki hem Merkez Bankası Başkanı'nın hem de şu an yaşadığımız ekonomik konjonktürün zaten elverişli bir ortamda olmadığını düşünüyorum. Yani aşağı yönlü bir revizede. Ve tabii ki ABD enflasyonunun yükselmiş olması belki yukarı yöndeki bir revizenin yakın zamanda gerçekleşebileceğini düşündürdü bana şahsen ama şu an için şirketimizin bir değişiklik planı, bu şeyde bir projeksiyonu yok açıkçası.
Peki dolar 8.60'larda girseydi bu haftaya, hatta çarşamba günü değil mi? 15-16'sında FED toplantısı var. Biz perşembe günü aslında birazcık daha avantajlı bir toplantı takvimi diyebiliriz ama hani özetle Merkez Bankası Sayın Kavcıoğlu Başkan 8.60'ların üzerinde rekorlara yakın bir dolarla girseydi yine kararınız bir yönde mi olacaktı?
Evet.
Tabii ki tehlikeli bir seviye. Ancak burada ben Merkez Bankası Başkanı'nın göreve gelme şekline dikkat çekmek istiyorum Murat Bey. Kendisi göreve gelirken faizleri indirecek beklentisiyle geldiği için faizleri sabit tutmasının etkisi sanki yükseltiyormuş gibi bir algı yaratıyor. O yüzden sabit.
Yani kur seviyesinden bağımsız diyorsunuz bu görüşü.
Evet. Yani mental olarak orada hani sabit bir faiz, yani faizdeki, çünkü daha önce köşe yazılarını takip ediyoruz Merkez Bankası Başkanı'nın. Orada faizlerin inmesi gerektiğini savunan bir yapısı vardı.
Peki böyle bir hamle yapsa ne olur Erkan Bey?
Evet.
Dediğiniz gibi savunuyor, faiz indirimi savunuyor. Hatta köşe yazıları da var Sayın Başkan'ın bu anlamda. Sayın Cumhurbaşkanı da başkanla görüştüm. Merkez Bankası Başkanı da faizler inmesi gerekir dedi. Ama sonrasında piyasa dostu mesajlarla tutmaya çalıştılar Türk lirası. Ama şunu özetle sormak istiyorum. Hani bunu bir ülkenin Cumhurbaşkanı söylediyse değil mi? En yetkili kişisi Sayın Cumhurbaşkanı, birinci kişi ve bu anlamda inmesi gerekiyor dedi.
Evet.
Diyelim ki indi. Piyasa inerse ne olur? Birazcık onu bize resmedebilir misiniz? Dolar ne olur, borsa ne olur, faiz ne olur? Merkez Bankası olası bir faizi bu toplantıda yaparsa.
Tabii ki. Şimdi özellikle merkez bankalarının para politikasını dayandırdığı temel sebep enflasyon ayarlaması biliyorsunuz. Enflasyon da özellikle bütün küresel bazda takip edildiğinde yükselen bir enflasyon grafiği var, trendi var. Bu bizim için de geçerli olacak. Zaten biz enflasyonist bir yapı içerisindeyiz. Yani yükselen bir enflasyon, kronik halde yükselen bir enflasyon içerisindeyiz. Bundan dolayı birinci olarak tabii ki hani enflasyona bağlı olarak bunu yapmaması gerektiğini, yaparsa eğer ekonomi teorilerine aykırı davranmış olacağı düşüncesiyle tabii ki yurt dışından bazlı bakıldığında rasyonel bir davranış olmayacağı neticesiyle hem yurt dışına para çıkışları olabilir. Dolayısıyla dövizde de bir hareketlenme yukarı yönlü olabilir diye düşünüyorum. Bir de tabii ki 8.60, 8.65 civarındayken faizlerde bir düşme zaten az olan rezervimizi yine çıkışa neden olabilir, korku yaratabilir. Dolayısıyla tekrardan bir yıl sonu beklentileri olan 8.90, hatta 2022 yılının beklentisi olan 9.5 seviyelerini test etme olanağı sağlayabilir.
Anlıyorum.
Bundan dolayı ben yapabileceklerini açıkçası çok da ihtimal vermiyorum.
Peki Sayın Kabapelit, baktığımızda aslında birazcık daha bir senaryo yapalım. Bugün Biden-Erdoğan görüşmesinde diyelim ki hani velev ki iki lider görüştü ve anlaştılar. Dediler ki S-400 konusunda biz birbirimizi çok kırdık. <laughs> Şöyle olsun böyle olsun. O çözüm bu çözüm. Yani beni çok orası ilgilendirmiyor. Piyasa kısmına bakıyorum. Onun siyasi analistler en doğru çözüm nedir onu zaten konuşuyorlar ama şunu söylemeye çalışıyorum. Amerika'nın ya da Türkiye'nin çıkan herhangi bir anlaşma oldu ve iki taraf da anlaştı.
Halkbank mevzusu da arkasından güzel bir şekilde beklentiye girmiş oldu gibi gibi. Böyle bir sebeple kur tarafında yaşanabilecek bir gelişme, önümüzdeki dönemde Türkiye-ABD ilişkilerinin olumlu olmasından dolayı olası gelecek olan yabancı yatırımcılar, birazcık böyle bugünden geleceğe bir plan yapıyorum. Kusura bakmayın, birazcık böyle dolaylı bir cümle oluyor ama Amerika-Türkiye anlaştı. Türkiye bir anda yabancı yatırımcı akacak beklentisi yükseldi. Kur tarafında 8'lere doğru bir hareket oldu. Bunu fırsat bilen Merkez Bankası Perşembe günü Sayın Kavcıoğlu dedi ki, kardeşim Türk lirası şu anda enflasyonist sürece dair bir miktarda dezenflasyon sürecin başladığını gördük. Kur tarafına bir geri çekilme var. Önümüzdeki dönemde portföy yatırımlarının girişini hızlanmasını bekliyoruz. Dolayısıyla da güvercin duruşa geçtik ve faizi indirdik dedi. Bu da ekstra bir güven sağlar mı piyasaya ve Merkez Bankası bugün böyle bir olasılık çıkarsa gerçekten de faiz indirebilir mi yine de?
Evet, burada Cumhurbaşkanı'nın söylemiyle faizlerin inmesi şart demişti. Merkez Bankası Başkanı da akabinde haklı gerekçelere dayanmadığı sürece enflasyon üzerinde konumlanmaya devam edeceğiz demişti. Sonraki hafta zaten enflasyonda bir düşme gördük. Ben hani haklı gerekçe yaratıldı gibi düşünmüştüm zaten o dönemde. Sizin de söylediğiniz gibi eğer ABD zaten bu arada tırnak içinde şeyi söyleyelim. ABD'nin bölgedeki en büyük müttefiki biziz. Çünkü bizim ülkemizde İncirlik Hava Üssü var. İşte birkaç tane konumlanmış hava savunma sistemi var ABD'ye ait. Yani ABD askerlerinin bu Orta Doğu'ya açılacağı kanal biz olduğumuz için bizimle zaten kötü olabilecek bir durumları yok. Dolayısıyla el altından bazı yaptırımlar olabilir, bazı söylemler olabilir ama evet mesela F-35'leri vermedi, parasını ödemiştik, vermediler. S-400'ü bahane gösterdiler. Biz iki taraftan da sıkışmış durumdayız. Hem S-400 hem F-35 konusunda ki F-35'lere 1.3 milyar dolar civarında bir para ödemiştik galiba yanlış hatırlamıyorsam. Şey olarak Biden ve Erdoğan görüşmesinde fotoğraf tabii ki el sıkışma olacak ve müttefikiz sözleri olacak. Bunun iç piyasaya yansımaları olacak ama gerçekten piyasayı okuyabilen insanlar alt metinlerde neler olduğunu inceleyecek. Ancak bizim Merkez Bankası tarafımıza geldiğimizde muhtemelen 8.27 bandını kırabilirse eğer dolar seviyesi bu görüşmeler çerçevesinde 8.27'nin altına sarkmasıyla birlikte bence yine de şey marjını bırakacaktır. Yani faizi düşürmeme, sabit bırakma ve dolarda gevşeme hareketini takip edecektir diye düşünüyorum. Ben faizi düşüreceklerini düşünmüyorum her halükarda. Çünkü ana destek noktası 8.02. Çok uzun süredir buraları test edemedik, göremedik. Bunun altına sarkmadığı sürece faizlerde bir değişiklik, aşağı yönlü bir değişiklik tekrardan çok hızlı şekilde, çünkü volatilitesi çok yüksek bizim dolar TL'nin.
Çok yüksek şekilde 8.60 bandına tırmanabileceğini düşünüyorum. Aslında CDS primimiz de düşmüşken bence bu avantajı kullanıp faizleri sabit tutma, hatta eğer enflasyonda bir artış bekleniyorsa önden yükleme bile sonrası için yapılabilir ama düşme kesinlikle olmaz diye düşünüyorum.
Şu anda da 90.55'te dolar endeksini görüyoruz. Peki FED beklentiniz ne yönde? Buradan da bir herhalde piyasa birazcık daha güzel mesajlar bekliyor. En azından bu bol likidite ortamının FED tarafından birazcık daha Ağustos ayına kadar devam etmesi taahhütlerini bekliyor. G7 zirvesinde geride bırakmış olduk. Hani hem oradan çıkan mesajları nasıl okuyorsunuz hem FED'den ne bekliyorsunuz Erkan Bey?
Fed'in tabii ki burada birazcık ya Fed birçok ülkeye göre çok daha iyi piyasayı okuyan bir merkez bankası. Biz tabii ki hani kendi ülkemizle ilgili sorunları çözmeye çalışırken Fed dünya bazında, küresel bazda kararlar vermeye çalışıyor. Piyasayı tabii ki daha doğal olarak daha iyi okuduğunu düşünüyorum. Enflasyonun bu tarz yükseliş, yani bu denli yükselişle geleceğini zaten tahmin ediyorlardı ki düzenli olarak enflasyonun geçici olduğunun altı çizildi FED üyeleri tarafından. Evet, Janet Yellen'ın yapmış olduğu bazı açıklamalar vardı ki kafaları karıştırdı. İşte faizlerin yükselmesi gerektiğini. Birazcık Fed'in yapacağı, atacağı adımlar için dünyayı uyaran kişi Janet Yellen oldu. FED üyeleri ve Powell yatıştırıcı, Janet Yellen birazcık daha temkinli olun uyarısını yapan tarafta oldu. Ben burada FED üyelerinin yüksek gelen yüksek gelen enflasyona rağmen para politikasını çok iyi yönettiklerini düşünüyorum ki zaten bunun nedeniyle özellikle ABD 10 yıllık tahvil faizi ve dolar endeksi geriledi. Yani FED üyelerinin ciddi ve iyi iletişimi sonucunda. Ancak Fed'in daha da şahin bir tutuma geçebileceği bir toplantı olacağını düşünüyorum bu toplantının. Burada faizleri sabit bırakacaktır. Ancak söylemlerini birazcık daha işte Janet Yellen'ın yapmış olduğu konuşmalara atıfta bulunarak yapabilir Powell ve bu tarz açıklamalar gelebilir. Sonrasında da FOMC toplantı tutanaklarını takip edeceğiz. Neler konuşulduğunu çok tabii ki merak edeceğiz bu anlamda. Ama ben birazcık daha şahin tutumun ve bu %5 gelen enflasyonun eğer kalıcı olma riskiyle beraber Fed'in de bununla ilgili bazı önlemleri alabileceğini veya söyleme yansıtabileceğini düşünüyorum açıkçası Murat Bey.
Tabii hem FED'den bir miktar daha bu desteklerin devam edeceği beklentisi, hem de geçtiğimiz hafta tabii ki Joe Biden'ın altyapı paketine dair yaşanan gelişmeler. Aynı zamanda bizim tarafta işte Biden-Erdoğan görüşmesi öncesi olumlu tarafta piyasanın kalması, Türkiye'nin aşılama temposunda da birazcık daha ivmelenme kazanması, vakaları düşmesi vesaire gibi temel sebepler Borsa İstanbul'u geçen hafta 1460 puan üzerinde kapatmasını sağladı.
Sorum şu, jeopolitik risklere dair beklentilerde bir olumlu tarafta piyasa şu anda Biden-Erdoğan görüşmesinde. Bu fiyatlandı mı? Bugünkü çıkacak olan mesajlar Borsa İstanbul'a nasıl yansıyacak? Yani Biden-Erdoğan Borsa İstanbul'u nasıl fiyatlattıracak sizce? Ne dersiniz bu konuya dair?
Geçtiğimiz hafta 1433 puandan başlayan bir endeks 1464 direncine kadar çıkmıştı. Birkaç defa da bu direnci zorlamıştı Murat Bey. Kapanışı da 1460'tan yapmıştı. Biraz teknik destek direnç noktaları çalıştığını düşünüyoruz bu anlamda BIST 100 tarafında. Önemli bir direnç noktası 1444'ün aşılmasıyla birlikte bunun üzerinde kalıcılık sergilemişti. Biz tabii ki burada çok önemli bir veri akışı olmadı. ABD'den de yüksek bir enflasyon geldi. Ancak biraz önce konuştuğumuz gibi FED üyelerinin iletişimi, FED'in iletişimi sayesinde dolar endeksinde ve ABD tahvillerindeki gevşeme ile birlikte riskli varlıklardaki tempo devam etti. Özellikle S&P'de rekor görmüştük. Türk varlıklarında da bunu gördük. Ancak bizim birazcık da iç piyasadaki tabii ki verilerimize baktığımızda hani bizim bu teknik seviyeleri aşabilecek bir katalizör haber görmedik açıkçası. Ancak yine de bu seviyenin üzerinde kalmıştık, tutunmuştuk. Ben biraz önce söylediğiniz gibi bir miktar fiyatlandığını düşünüyorum. Bu NATO görüşmelerinin, bu iyimserliğin. Hem dolarda bunu gördük hem de BIST 100'de gördük bunu. Bu gevşeme, dolarda gevşemeyi, BIST 100'de tırmanışı. 1464 seviyesi çok önemli bir direnç noktası haline geldi. Bu seviyenin tabii ki kırılabilmesi için hem hacimli alımların, yani kırılması demeyeyim de kırılıp üzerinde kalabilmesi için hem hacimli alımların ki hacmimiz çok düşüklerde 15 milyar TL civarında, hem de önemli bir katalizör haberin gelmesi gerektiğini düşünüyorum. Evet, biraz önce konuştuğumuz gibi Biden'la Erdoğan el sıkışmasını göreceğiz ancak alt metinde neler yazıyor bunları çok iyi analiz etmemiz gerekiyor. Ben burada önemli direnç noktası olarak 1464 aşılması gerektiğini düşünüyor. Sonrasında 1499 seviyesini test edebileceğini olumlu haberlerle birlikte düşünüyorum. Ama tekrardan söyleyeyim, hacimli olması lazım. Hacimsiz bir harekette tekrardan altına sarkabiliriz.
Tabii merkez bankaları, başkanları, piyasaları olumlu yönde desteklemeye devam ediyor. Onlardan bir tanesi ECB Başkanı Christine Lagarde'dan gelmişti. Toparlanma yoluna girdik dedi ve pandemi öncesi aktiviteye dönüş sürecindeyiz açıklamasında bulundu. Aynı zamanda PEP programının sona erdirilmesini konuşmak için halen çok erken dedi ki az önce Goldman Sachs'ta Ağustos'tan önce FED'den bir sıkılaşma adımı beklemediğini söyledi. Christine Lagarde ekonomide pandemi öncesi seviyeye 2022 senesinin ilk çeyreğinde dönüleceği sinyalini de paylaştı. Anlaşılan yılın özellikle son çeyreğinden sonra birazcık daha merkez bankalarının o tapering sürecini tartışacağımız zamanlar gelecek ama piyasaya önceden kulağına suyu kaçırmış oldular diyelim Erkan Bey. Ons altın tarafında da 1860 dolar seviyesindeyiz. 10 yıllıklarda da yön aşağı gibi. Çok kısa bir ons altın analizi alalım mı FED öncesinde?
Tabii ki ons altında biliyorsunuz bir 2006 dolar seviyelerimiz var, 2076 dolar seviyelerimiz vardı. Bundan sonrasında bir gevşeme gelmişti. ABD 10 yıllık tahvil faizlerine endeksli hareket etmeye başladı son dönemlerde ciddi anlamda. Burada ABD 10 yıllık tahvil faizlerinin sabit veya sabit kalması veya düşerek devam etmesiyle birlikte ons altında tekrardan bir yükseliş trendi yakalandı. Geçtiğimiz günlerde bu yükseliş trendinin bir miktar alt bandında seyrediyordu birkaç gündür. Ancak son gün, Cuma günü burayı kırdı aşağı yönde. Bu aslında tabii ki ons altın için bir miktar olumsuz bir haber. Ama tabii ki burada 1853 dolar seviyesini önemli bir destek noktası olarak takip edeceğim.
Evet.
Yukarı tekrardan tırmanabilmesi için özellikle tekrardan bu 1904 seviyesi üzerine çıkması gerektiğini düşünüyorum Murat Bey.
Evet, az önce de petrol fiyatlarında toparlanmanın etkisiyle son 2 senenin en yüksek seviyesine gördük. Çünkü dünyada aşılama çok iyi gidiyor. Covid vakalarında da düşüş devam ediyor. Geçen hafta da tabii ki OPEC Plus ülkelerinin kararları piyasa beklentilerini yükseltmişti. Küresel petrol talebinin günlük 6 milyon varilden fazla olacağını söylemişlerdi. Dinamik Menkul Değerler Yatırım Danışmanı Erkan Kabapelit, çok teşekkür ederiz. Haftanın ilk işlem gününde bizleri yalnız bırakmadığınız için diyelim efendim.